Tabii.
Oh. Selamünaleyküm.
Hemen çıkalım. Haydin rastgele.
Rastgele beyler.
Atar atmaz bir şey bindi ama kafasız. Bakalım neymiş.
Olmazsa olmazımız.
Aynen. Neymiş?
Oo. <laughs> Sarı turna.
Yok ya şey o. Lokum.
Lokum mu?
<laughs> Çok iyi.
Evet. Ben üç tur yukarı sardım da. Demin.
Hı hı.
Bu yukarıdan aldı.
Evet, ilk işe yarar balığımız geldi. Bir adet ispirna.
Baksana. Gene aynı bak gargur.
Şöyle buyur baba.
Eyvallah.
Oltayı açık unutmuşum. Ve bir şey geliyor. Oltayı atmayayım dedim. Aşağı indirmişim. Bir şey geliyor. Bakalım.
Hadi bakalım.
Ama kafalı geliyor. Kaçma. Oo, güzel.
Evet, ilk çupra.
<laughs> Nihayet geldi ha.
<laughs> Aynen. Dedim sana yine ufak geliyor diye. Of be. Çık. Evet arkadaşlar, ilk çupramız. Oo.
Bayağı basıyor bu.
Şey gibi. Çupra gibi.
<laughs>
Aykırı ispirna.
Evet, yandan sırttan almış. Büyük balık gibi. Bana şey yapıyor.
Aşağıda var bayağı bir şeyler. Şeyi deneyeyim ben de. İndirir indirmez abi.
Hadi bakalım.
Of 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 of. Geliyor. Evet dedim abi, çupra. Aç ağzını. Evet, bir çupra daha.
Hadi bakalım.
Benim yemler gitti.
Oo. Gene lokum geldi bana ya.
Allah Allah. Bunda bir şey var. Bir ağırlık var. Vurmadı etmedi. Kafa da yok.
Ya. Muhtemelen gargura benziyor. Aa, değil, ispirna.
İspirna. Aşağıda dalıyorlar demek ki. İspirna mı dalıyor benimkine de? Baksana istavritini hale getirmiş.
Nereye gidiyorsun lan? Ana. Of of of. Aykırı yakalanmış. <laughs> Ee, karıştırmış oltayı.
İspirna ama.
Kaç tane iğne girmiş. İstese de kaçamazmış. Of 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 of. Nasıl dolanmış. Şimdi iki saat misini aç. Bu sefer oltayı yaydı da.
Ya gargur ya. Gargurlar biraz irileşti ya.
Hmm.
Ha değilmiş.
Ne?
<laughs>
İspirna mı?
İspirna.
Bu arada bana da geliyor da. Kafa yok, bir şey yok. Ama gargurdan biraz ağır. Bu da ispirna olabilir. Evet, çekiyoruz. Oo, bu ne? Barbun.
Ha barbun geldi.
<laughs> Hem de üst oltaya.
Gece gece.
Çok iyi.
Güzel.
Barbun gelsin abi. Sevdiğim balık.
Gelsin ya, barbunu severiz.
Evet arkadaşlar, güzel bir barbun. Çeşit olsun ya.
O ne? Oha. Gitti ya lan.
Gitti mi?
Vallahi gitti. Kaldıramadım ki. Tam kalktı bıraktı. Neydi acaba?
Kamera da açık, vuruş anını yakaladık. <laughs>
Kalkmadı, sonrasında bıraktı. Saldı.
Kötü oldu kaçması. Merak ettim ben de.
Vallahi kaldıramadım kafayı ya. O kadar kuvvetli bastı ki bir cayırtı koptu. Ondan sonra herhalde şeyi kopardı işte o arada.
Lokum.
İştekten gitti.
Lokum ister misin?
Güzeldi.
Atlatıyorum seni şimdi.
Çok büyük olmamakla birlikte kafa atarak geliyor bir şey.
Hadi baba.
Oo.
Lokum.
Lokum bu gece bizim lokum günümüz herhalde. Dur dur dur, sakin. Bir de dolaştırıyor arkadaş. Sakin sakin de gelmiyor.
Evet, bir ispirnamız daha geldi dostlar. Uş, çıksana be.
Basarak geliyor. Of of. Oh yavrum be. <laughs>
İspirna mı?
Lokum ama lokumun büyüklüğüne bak.
<laughs>
Kocaman bir lokum. Of dur. Of. <laughs> Dışarı çıkmak için.
Hayda.
Amma hareket yaptı be. İstavrite geldi.
Lan baştan şey gidiyordu. Kafalı geliyor çupra ama gelirken kilo verdi balık. Stresten. Evet. Bir çupra daha. Çık. Aç ağzını yavrum. Evet. Aslında yılan da en mantıklısı burada. Çünkü çupraları hep dip, en dip oltayla yakaladım. Evet. Bir ispin, bir lokum, bir <laughs> gargur.
Gargur.
Ne yemişler.
Lokumu veriyorum sana. Evet.
Geliyor, geliyor, gelmekte olan.
Vites arttırdım.
Aa. Oo.
İspirna.
Alttaki ispirna. Oymuş hareket veren.
Hmm.
Aksiyon veren. Gayet güzel boy.
Ya hep ondan gelsin ya. En lezzetli balıklardan birisi.
Evet, barbun aldık arkadaşlar.
Ağır ama kafa yok. O demek oluyor ki çupra değil. Yine lokumsan. <laughs> Yeter de. <laughs>
Aynen de öyle.
Bir lokum daha.
Evet dostlar. Geldi, geldi, geldi. Ne geldi? Gene barbun geldi. Helal.
Var mı?
Evet. Aşağıya sürü geldi herhalde.
Ben de bir balığa başlayınca ondan gidiyorum baba. <laughs> Yani gerçi bu gece hep öyle oldu.
<laughs> Karidese geldi.
Kim neyle başladıysa onunla gitti. Oo, çupra bu. Kefeli. Gel yavrum, bu Bana gel. Yok ya. Oo, üçlü.
<laughs> Ay maşallah. İki ispirna, bir çupra mı? Yok, bir lokum, bir ispirna, bir çupra.
Aynen.
Vallahi üç çeşit. Harika.
Oh, çıkmıyor. Oo, bayağı da iyiydi.
İyi gibi.
Kafa var mı?
Yok. O kadar, o kadar kafa yok.
İspirna mı?
Ama normal basarak geliyor. Evet.
Kıl kuyruk.
Kıl kuyruk küçük bir şey.
Kaçtın mı lan? Yok, geliyor. Gel bakalım. Bu bana. <laughs>
Hey yavrum be. Lokumların kralı.
Bu akşam lokum gecesi.
Evet.
Ben de gargara devam.
Of.
Hmm. Evet, seni canlı takacağım. Ay. Hem çupra hem ispirna. İkisi bir arada. <laughs>
Güzel.
Evet, çupramız, ispirnamız.
Ulan kaçtı mı yoksa? Yok. İspirna herhalde. Hadi gel, gel, gel. <laughs> Gel, gargurmuş be. <laughs> Kıl kuyruk.
<laughs> Aa, bir tanesini kesmişler. Balon gelmiş. Bu iyi, fena değil.
Evet hocam, bir avı da bitirdik bugün.
Evet, teşekkür ediyorum. Güzel bir akşamdı.
Ne diyelim? Sonraki avlarda görüşürüz.
Balığımız az, balığımız az olsa da muhabbetimiz güzeldi.
<laughs> Yani ya yine balık bayağı tutmuşuz ya.
Eyvallah. Tuttuk tuttuk. Yani şöyle bakacak olursa
İyi, sen de bu kadar bir balık.
yani
Bende de bu kadar bir balık. İyi, yiyecek balığımızı çıkardık.
yiyeceğimiz balığımızı çıkardık çok şükür.
Ne diyelim?
Boş değiliz.
Gidiyorsun.
Ben gidiyorum.
Tamam baba, şu motoru kapatayım.
Ben geçeyim, sen şunları ver bana.
Tamam.
Bezler kalsın sende.
İyi. Başka bir şey var mı? Çantam vardı.
Evet, çantam var.
Hı hı.
Ya açmadığım yemler var da bir atayım ya. Eyvallah kardeşim.
Hadi iyi akşamlar.
Hadi eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Hayırlı geceler.
Görüşürüz baba.